Çift kutuplu dünyada savaşlar artık topla tüfekle yapılmıyor. Savaşlar istihbarat servislerinin elindedir.
Sizi Rum tarafına sokacağız. Yakınlarınıza helalleşin.
Biz kinleniriz, öfkeleniriz. Ama sen biz değilsin. Sen aklınla bizden öndesin. Öfken aklını yenmesin.
Bere bana emanet. Sahibinin andı bizim andımızdır.
Mekana varınca bu kasaların içinden zamanında çıkmak mühim. Yoksa hepimizi diri diri bununla beraber gömerler.
Şimdi devletin millete mukabele etmesi lazım.
Saygılar Başbakanım.
Biz burada durdukça zorlukları aşıyorlar bir şekilde.
Geceleri Ankaralı diyor, Cengiz Yüzbaşı sayıklıyor. Dirilere diyecek şey yok, ölülerle konuşuyor artık.
Ben Bereli'yi öldürdüm. Eminsin.
Kocamı geri istiyorum ben.
Ben sana bir tanesine daha dayanamam demiştim.
Efsane! Hayır! Yaşıyor mu? Burada mı?
Kıbrıs Zafere Doğru Cuma günü T R T bir'de.